aşkı hiçten öğrendim ders. Ve lider başkasını seversin. Seni sevmeyeni bal olsa da unut. Seni seveni zehir olsa da yut. Ben en güzel şiirleri sana yazdım. En iyi zamanlarım seninle olanlardı. En güzel seninle mutlu oldum. Mesela en güzel sana güldüm en güzel seni sevdim. Ama en çok da sana kırıldım bu hayatta. Hiç bilmedin. En çok sana darıldım ben. En çok sen üzdün beni. Sen ağlattın. Yeri geldi, defol git der gibi konuştum. Yeri geldi, artık seni sevmiyorum der gibi baktın. Aldırmadım. Bütün bunlar neyin diyetiydi? ...hiçbir zaman anlamadım gitti. Onca zaman düşündüm ve... ...hala da düşünüyorum. Bunları yaşatacak kadar... ...sana ne yaptım? Senin gözünde... ...yüzsüz bir sevgiliydim belki de. Buna rağmen... ...sanki son umudummuşsun gibi... ...sana tutunmaya çalıştım. Oysa aptallığımdan değil... Sana olan sevdamdan kaldım. Anlamadın. Bugün beni terk ettiğin günün yıldönümü. Eğer mümkün olsaydı, bugünden önce seni tanıdığım günü unuturdum. Ama olmuyor işte. Ne kalbimden ne de beynimden kurtulabiliyorum. Aklım hala sende. İnan böyle olmasını ben de istemiyorum ama oluyor işte. Sakın bunun bir saplantı olduğunu düşünecek kadar küçülme. Çünkü seni hangi şartlarda nasıl sevdiğimi çok iyi biliyorsun. Bugün beni öldürdüğün, kaburgamı söktüğün, kalbimi dövdüğün günün yıl dönümü sanki şu an gidiyorsun. Öyle sıcak ki göğsüm. Öyle taze bir sızı var ki burnumun direğinde. Sanki kalabalıkta annesini kaybetti içimdeki çocuk. Çağırıyor, duymuyorsun. Sen ne zaman aklıma gelsen, beni aynı acıyla bir daha terk ediyorsun. bu gece kendine içli bir şarkı seç hadi. Gün doğumuna kadar uyuma. Aldığın bütün günahların aklına gelip bir karabasan gibi çöksün boğazına. Bu gece, bu gece beni hatırla. Hem de hiç sevmediğin, hiç özlemediğin, hiç merak etmediğin halde öyleymiş gibi yaptığın için hatırla. Bir idamlığın son arzusunu düşünür gibi uzun uzun düşün beni. Çok haksızlık ettin çünkü. Çok üzdün. Biliyorsun. Yok yereydi üstelik hepsi. Ben yeni yeni kabulleniyorum bütün bunları. Daha yeni yeni hazmediyorum aslında. Aslında hiç sevilmediğimi. Şimdi sessiz harflerle usulca vedalaşırken seninle bir sezen şarkısı mırıldanıyor dudaklarım. Ben senin hayatından gittim kızım. Hadi yerime koy birini koyabilirsen. Sizin kıymetli ilahi ekmeğin kıymetini aç olandan öğretir. Aşkın kıymetini ise hiç bulan Şemsin dedi. Sen şimdi senelerce yanlış bir kızı mı sevdin? Yoksa sevdiğin kızı kader mi değiştirdi? Bunun hepsini vermek zor.